Sesli Köşeler'de Nedim Hazar'ın kaleme almış olduğu TR724'te yer alan Üslup ve Karakter başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bir resimden yola çıkarak ressamı hemen tanımak mümkündür ya da bir besteyi dinleyip filanca sanatkar bestelemiş diyen uzmanlar da çoktur. Roman üslubuna, hikaye tarzına bakarak yazar tahmin etmek de gayet imkan dahilindedir. Ancak bir tek satırı yazsa yazsa bunu bir tek şu şahıs yazar diyebilmek için yazanın da teşhisi yapanın da sıradan olmaması gerekmektedir. Böyle bir hikaye anlatacağım bugün size. Edebiyatımızdaki 3 adet Vehbi'den ikincisi. İki Hikmet'ten de birincisi olan Vehbi Hikmet, kelimeleri kadar güçlü kudreti olan Yavuz zamanında yaşamıştı. Kudreti sadece ilmi siyasette ve idarede değildi. Kelimelere de hükmediyordu koca sultan. Şirler pençeyi kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Gücümün korkusundan aslanlar bile titrerken, felek beni bir ahu gözlüye esir etti mısraları, edebiyatta kolay aşılacak eşik değildir. Bakın şu aşağıdaki şiir benzersizdir mesela. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dostun mu sandın? Belki ol ağyar olur. Sadıkane belki ol alemde bir dildar olur. Yar olur, ağyar olur. Dirdar olur, serdar olur. İster yukarıdan aşağıya okuyun, ister soldan sağa aynı şiir olduğunu göreceksiniz. Yavuz kısa sürede hükmettiği toprakları birkaç katına çıkarmış büyük bir komutandı elbette. Böylesi güçlü bir karakterle beraber olmak çok kolay değildi şüphesiz. Vehbi Hikmet yediği içtiği hünkârdan ayrı gitmeyen bir şairdi. Yavuz onun kıymetini çok iyi biliyor, yanından ayırmamaya dikkat ediyordu. Ne ki şairler biz sıradan ölümlüler gibi değildirler. Hassas, kırılgan ve ziyadesiyle alıngandırlar. Her nasılsa bir tartışma neticesinde şair Vehbi Hikmet alınır, küser sultana. Kolay kolay da hafiflemez kalbinin kırıklığından duyduğu acı ve bir süre sonra sessiz sedasız kayıplara karışır. Yavuz bir yandan devlet işleriyle ilgilenirken diğer yandan şair dostunu aramaktadır ne heyhat. Şair Vehbi o diyar senin, bu diyar benim diye gezine gezine Van'a kadar gelmiştir. Bir şekilde burada kalmaya karar verir ve Van müftüsünün yanında katip olarak çalışmaya başlar. Müftü kısa sürede işe aldığı adamın şairlik yönünü öğrenir. Yavuz hariç herkes memnundur hayatından ve dahi hükümdar şairi nasıl bulacağına dair bir fikir geliştirir. Önce bir satır şiir yazar. Dişi olan satır tamamlanmak ister aslında. Şöyledir.
Bütün dünya benim olsa gamım bitmez nedendir bu? Hemen anlaşılacağı üzere bir sorudur bu ve Yavuz kıtalar gezip dolaşsa bile üzerine yapışan gamın gitmediğinden dem vurmaktadır. Hemen tellallar çıkarılır. Bu mısra ilan edilir ve devamını yazabilene çok büyük maddi ödül 1000 altın vaat edilir. Haber kısa sürede devlet-i aliyede kulaktan kulağa yayılır. Herkes kaleme sarılır. 1000 altın hani az para değildir. Hayat kurtaracak bir meblağdır. Nihayetinde Van'a kadar ulaşır Yavuz'un tek satırlık şiiri. Van müftüsü de şair ruhlu biridir ama yanında büyük bir cevher olduğunu aldırmaksızın kendince bir şeyler karalar. Sonra şair Vehbi Hikmet'i çağırıp ona okutup nasıl olmuş diye sorar. Şair Vehbi şiiri beğenmediğini söylemek istemez. Onun yerine nasıl düzeltilebileceğini söylemeye başlar. Şurası şöyle, burası böyle olsun derken şiir ilk halinden tamamen alakasız bir noktaya gelir. Müftü Efendi de durumu anlamıştır. Lakin çıkan netice harika olduğu için sesini çıkarmaz. Şiiri saraya gönderir. Yavuz'dan başka hiç kimse gelen satırların Vehbi Hikmet'ten gelip gelmediğini anlayabilecek kalibrasyonda olmadığı için gelen şiirleri bizzat Yavuz okumaktadır. Van müftüsünün mektubunu açar ve şu satırı okur. Ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bir bedendir bu. Yavuz daha ilk anda bu satırların kadim dostuna ait olduğunu anlar. Hiç bozmaz kimseyi. Şöyle bir mektup yazar. Yazdığınız mısraya karşılık olan 1000 altını size yolluyorum. Siz de yanınızdaki şahsı bana yollayınız. Ve böylece Sultan Selim'in meşhur beyitleri tarihe geçer. Bütün dünya benim olsa gamım bitmez nedendir bu? Ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bir bedendir bu. Arkadaş, sakın terk etme insafı, makamı imtihandır bu. Gelen gider, giden gelmez, iki kapılı handır bu, diyor NedimHAzar TR724'deki köşesinde.